Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkçe Saati kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Öznur Saat Yıldırım. Türkçe Saati kanalının ilk videosunu sizler için çekmiştim. Birinci dönem ikinci yazılınız için kamera karşısına geçmiştim. Kanal yeni kurulduğu için ikinci yazılınıza anca yetişebildim ve genel tekrar videosuyla karşınızdaydım. Çok talep gördü. Hocam ikinci dönemde lütfen videolarınızı çekin, bizi yalnız bırakmayın dediniz. Ben de zaten sözüm söz demiştim. E işte arkadaşlar gün bugündür, araya paragraf kampı girdi, M S Ü tekrarları girdi. Çok güzel içerikler hazırladım size. Üçüncü temada arkadaşlar, bu dönem ikinci dönem üçüncü temada gördüğünüz tüm kavramları başlık başlık kısa aç bitir şeklinde kısa videolarla her bir özelliğe değinerek bir video serisi gelecek. Hemen ardından yazılınızdan önce bir genel tekrar videosuyla karşınızda olacağım yine. Sonra yine bitmedi. İki tane yazılı provası aslında yapacağım size. Doğrudan orada da yazılıda karşınıza gelecek soru tipleri üzerinde, başlıklar üzerinde durarak arkadaşlar sizi yazılıya göndereceğim. yüzde yüz almanızı istiyorum. Tek amacım bu. Bu anlamda elimden geleni yapacağım. Tabii sizler de abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bir beğeni, bir kalp de mi atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Hadi gelin isterseniz şöyle üçüncü temada neler vardı? Hocam ben derste bunların olduğunu inanın hiç görmedim. Hoca anlattı bir şeyler ama biz bunları mı gördük diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü temada Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu başlıklarda bunlar var. Yazılınızda da bunlardan sorumlusunuz ama neler gelebileceğini konuşacağız ilerleyen süreçte. Biz bir video serisi yapacağız arkadaşlar size, bir oynatma listesi adı altında doğrudan bu videoları, bu başlıkları tek tek kısa kısa beş on dakikalık videolar şeklinde yükleyeceğim. Oradan direkt açıp izleyebilirsiniz. Şimdi edebi dil, günlük dil farkıyla başlayacağız. Bu doğrudan metin üzerinden size sorulabilir. Bu metnin dili edebi dil mi, işte günlük dil mi, bunu belirtin, açıklayın, örnekler verin diyebilir. Sizin yazarak çünkü açıklamanızı istiyor biliyorsunuz yazılıda öğretmeni. Sizin aktif olmanızı istiyor. Bu anlamda e, örnekler üzerinden de neler yazmanız gerektiğini de konuşacağız. Açık ileti, örtük ileti gelecek sonra. Tabii bu ilk dönemde de karşınıza gelmişti ve çok da zorluyordu. Hocam ben nereden bulacağım bu açık iletiyi, örtük iletiyi? Bulacağız arkadaşlar. Güzel yolları var. Uygulama üzerinden de zaten göreceğiz. Kurmaca metin ve öğretici metin nedir? Aralarındaki farklar nelerdir? Bize bir metin verdiğinde bu metin kurmaca metin mi? İşte öğretici metin mi? Ee, örneklerle açıklayınız diyecek belki öğretmeniniz ki ilk dönemde yapmış da olabilir buna benzer bir soru. Burada da yine karşımıza gelirse nasıl ilerlememiz gerektiğini konuşacağız. Hikayede kavramlar ve yapı unsurları nelerdir? İşte zaman, yer, değil mi? Mekan, e, kahramanlar gibi unsurlar ya da işte bu hikayenin bölümleri vardır. Onlar hakkında konuşacağız. Romanda anlatıcı ya da hikayede anlatıcı ve bakış açıları bizim için çok önemli. Bunları konuşacağız. Üslup arkadaşlar dördüncü temada da karşınıza gelecek. Dolayısıyla üçüncü temada da dördüncü temada da varsa bir eser verip bu eserin üslubuyla ilgili bilgiler sorabilir size kendi cümlelerinizle öğretmeniniz. Bizim için kıymetli yani. Ve çatışma Allah bu çatışmayı nasıl biliyorsa öyle yapsın diyorsunuz. Geçen dönemde de konuşmuştuk çatışma unsurlarını, değil mi? Nerede çatışma var, ben nereden bulacağım? Bu dönemde bu yine sorumlu olduğumuz bir başlık. Hikaye türünün özelliklerini ve tarihsel gelişimini bir de temsilcilerini de anlatacağım. Soru gelebilir, riske girmeyelim. Durum hikayesi ve olay hikayesi nedir? Farkları nelerdir? Nasıl ayırt edeceğiz? Bunların temsilcileri kimdir? Bize bir paragraf verip bu paragrafın olay hikayesi mi, durum hikayesi mi olduğunu sorabilir. Bundan yola çıkarak bu işte temsilcileri kimlerdir gibi sorular gelebilir. Hep hazır olacağız bunlara. Ve tabii ki bu kadar konuyu gördükten sonra ortak bir çalışma yapmak adına hikaye tahlil çalışması yapacağız. Öğretmeniniz de size çünkü yazılıda bir metin verip bu metinle ilgili size bir tahlil yaptırabilir. Değil mi? Her bir soruya bir beş puan beş puan vererek oradan bayağı bir yirmi soruluk bir puan soru gelebilir. Bakacağız. Ve anlam kısmında arkadaşlar sözcükte anlamda eş ve yakın anlamlı, zıt anlamlı sözcüklerden sorumluyuz. Dolayısıyla bu sözcüklerin cümlede nasıl bulunması gerektiğini, anlamsal özelliklerinin ve anlamsal farklarının neler olduğunu konuşacağız. Ve hemen ardından arkadaşlar metin üzerinde de uygulama yapacağız. Sonra şiir dili, imge, yine çatışma kadar önemlidir. İmge çok e, öğrencinin bir türlü tam oturtamadığı bir özelliktir. Tema aynı şekilde ve ölçüye giriyoruz artık yavaş yavaş şiirde. Hece ölçüsü, aruz ölçüsü ve serbest ölçüden bahsedeceğiz. Uygulamalar yapacağız. Sonra nazım birimi nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Redif arkadaşlar. Burada tabii birazcık ekleri, kökleri de bilmemiz gerekecek. Çünkü kafiyeye gireceğiz. Kafiyede mutlaka sözcüğün yapısına hakim olmanız gerekiyor. Bu anlamda dil bilgisinde bir başlık girecek araya ve kafiye örgüsünden şekil düzeni olarak bakacağız. Sonra bu metin üzerinde, bir şiir üzerinde tek tek uygulamalar yapacağız. Hikaye ve şiir yapı unsurları açısından karşılaştırılacak. Gezi yazısı, artık farklı bir türe giriyoruz. Hikaye, roman ve şiirin dışında. Gezi yazısı nedir? Anlatım biçimlerini ki birinci dönemde birinci temada da ikinci temada da görmüştünüz, sorumluydunuz. Hatta dördüncü temada da göreceksiniz. Yani ikinci yazılınızda da karşınıza gelecek. Düşünceyi geliştirme yolları da aynı şekilde geçen dönem gördüğümüz tanımlama, işte tanık gösterme, örnekleme, benzetme, sayısal verilere başvurma gibi özellikler de burada da göreceğiz. Yani iki dönem boyunca ortak bunlar arkadaşlar. Ve cümlede nesnellik, öznellik geçen dönemde sorumluydunuz. Burada da var. Sorulabilir, konu olarak gelebilir. Ve son olarak arkadaşlar hikaye zaten ana unsurumuzdu bizim. Anı, hatıra, gezi yazısı, deneme karşılaştırması yaparak videolarımızı sonlandıracağız. O halde hazırsanız hadi daha fazla vakit kaybetmeyelim. İlk başlığımız, bu dersin ilk başlığı, dokuzuncu sınıf üçüncü temanın ilk videosu edebi dil ve günlük dil nedir? Nasıl fark ederiz? Bize bir örnek verirse bunun nasıl ayrımını yaparız? Bunları konuşalım. Haydi başlayalım.